Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine yeni saçma sapan bir oyunla buradayım. Infinite Dronin oyunumuzun adı. Oyunu 5 milyonuncu kez oynuyorum. Sürekli dondu videolarım. Sürekli çekmeye çalışırken dondu. Bu oyun için neden bu kadar video çekmeye çalışıyorum, uğraşıyorum, İnanın bilmiyorum. Oyun bana key olarak elime geçti. Steam'de ne kadar fiyatı nedir, bedava mıdır bilmiyorum. Bedava olsa biliyorsunuz her türlü oynardım zaten. Çok kısa hemen anlatacağım oyunu. Aynı şeyleri o kadar çok anlattım ki gerçekten çok sıkıldım. Oyunun şu müziği artık beyin öldürüyor. Böyle hücrelerim mahvoldu, kayboldu. Bütün oyun boyunca aynı müzik çalıyor. Başka hiçbir şey çalmıyor. Hemen drone'la başlayalım. Yanımızda bir adet drone'umuz uçuyor. Bu drone bize yardımcı oluyor. Nasıl ki? Burada 3 adet stat diyelim bunlara ama ben healing'e veriyorum. Neden healing'e veriyorum? Healing'e verdiğim zaman benim canımı dolduruyor belirli aralıklarla. 4 adet skill'i var bu arkadaşımızın, drone'umuzun. Şununla oynuyordum. Roket atıyor böyle, etrafından roketler çıkarıyor, sağa sola atıyor falan. Değiştirdim. Param olunca resetledim. Flash freeze denen şeyi aldım. Bakalım insanları, yaratıkları donduracak. Öyle ümit ediyorum. 2 adet karakter var. Ninja'yı açmak için birazcık oynadım. Ninja'yı hiç oynamadım daha. Samurai'la oynadım. Ninja'yı açtım. 7. bölüme kadar, 7. level'a kadar oynamam gerekiyordu. Oynadım, açtım. Ninja ile oynayacağım. Büyük ihtimal siz Samurai'ın da oynanışını hiç görmeyeceksiniz. Çünkü bu oyunu hiç oynamayacaksınız. Ama o olsun. Ben yine de size gösterme amaçlı bir oynayayım. Bir görün. Bir fikir sahibi olun. Oyun ne kadar saçmaymış, ne kadar kötüymüş, ne kadar oynanamazmış. Ya bunlar hakkında bir bilgi sahibi olun istedim. Neler yapıyoruz? Oyunun müzik hep aynı. Müzik hiç değişmiyor. Oyunun %90'ı müzik, %10'u gameplay oyunla ilgili zaten. Neyimiz var? Düz vuruşumuz var. Sadece bu arada mouse click'ini kullanıyoruz. Mouse diyor, çok özür diliyorum. Klavyeyi kullanıyoruz. WASD ile yürüyoruz. Sağ altta gördüğünüz bu da yön tuşlarını temsil ediyor. Aşağı bastığım zaman böyle bu düz vuruşumuz. Sağ klikte de bir adet skillimiz var. Ne olduğunu bilmiyorum. İlk kez kullanıyorum. Yumruk mumruk atıyor, bir şeyler yapıyor. Şimdi olayımız nedir? Bizim skill'lerimiz, eğer başka aktif skill'lerde alırsak şurada böyle hepsinin üstünde artık köşelerinde mana göstergeleri var. Şu bizim manamız. Manamız artık yaratık falan kestikçe böyle birer birer doluyor. Bu da ne kadar mana harcayacağını gösteriyor. Enerjimiz de dash atabiliyoruz şu şekilde. Bizim dash atarken ki enerjimiz. O da kendi kendine doluyor. Her bir dash attığımızda bir enerjimiz gidiyor. Şöyle seriden başlayalım. Nedir? Böyle. Böyle yardırıyoruz millete. Ninja uzaktan vuruyor. Bu en azından bir nebze daha güzel. Yani diğerine nazaran çok daha kolay olur. Çünkü diğerinde dibine girmen gerekiyor. Ve oyunun en büyük eksiklerinden biri bence. Hani saçma sapan bir oyun olmasının yanı sıra, tamam saçmalığını falan uzaktan vuruyor, bir şeyler yapıyor. Hani saçma sapan bir oyun olmasını tamamen geçtim.
Yakınına geldiği zaman yaratık senin, yaratıktan kaçamıyorsun. Yani şöyle kaçamıyorsun. Hemen şöyle bir bakalım neler var. İlk başta Vampirism almayacağım. Normalde Vampirism çok iyi. Yaratıklara vurduğumuz zaman sürekli canımız doluyor. Ama bu çok uzaktan vurduğu için önce bir damage'imizi artıralım. Ne diyordum? Evet. Yaratıklar size yaklaştığı zaman şimdi olduğu gibi yaratıktan kaçmak için bir mekanik yok. Yani dodge, tamam dodge diyebiliyoruz ama şimdi diğer karakterde yakınına gidip vurman gerekiyor sürekli. Ama dodge'lamak için de böyle uzaklaşıyorsun falan, saçma sapan bir sistemi var. Yani bloklama yok, parryleme vesaire o tarz bir şey yok. Yani yanına gelip her türlü vuruyor. O yüzden drone'a healing aldım. Bunda da yine aynı şekilde işe yarayacağını düşünüyorum healing'in. Çünkü yavaş yavaş böyle belli aralıklarla canım azaldıkça şey yapıyor işte, canımı dolduracak benim ki. Bir de şöyle bir şey var. Şu an dikkat ettim. Bu arkadaşın canı 1200. Diğeri 1900 gibi bir canla başlıyor. Yakın mesafe dövüşçüsü olduğu için büyük ihtimal. Bu biraz da az şeyle başlıyor. Ben şeyi anlamadım. Ha, bu da böyle kendinden uzaklaştırıyor. Tamam. Şöyle bir tokat atıyor. Küçük bir tokat. Bu arada bunlar da seri yaklaşıyor. Ben genelde pasifle ilerliyorum. Pasif çok iyi bunda. Pasiflerle oynamak ama şöyle değişik şeylerde deneyeyim. Hemen görelim. Değişik skill'ler deneyelim en azından. Görmüş olalım. Bakalım mesela decoy atıyormuşuz. Yani büyük ihtimal kendimizden bir tane daha çıkaracağız. Evet, ilk bölümü geçtik. Her bölümün sonunda, her level'ın sonunda böyle bize can veriyor. Bu medkitler de bayağı can dolduruyor, öyle söyleyeyim. İlk level'ı geçtik. Ben işte böyle 1, 2, 3 diye sayılıyor. Bu 2'ye dediğine bakma, orada sadece şey değişiyor. Bölümün dizaynı değişiyor. Çok da bir değişmiyor açıkçası. Yani çok işte ne kadar oynanır, ne kadar şey. Gerçekten müzik artık beni öldürüyor şu an. Yani bir an önce artık şu videodan ve şu oyundan kurtulmak istiyorum. Evet, şimdi bunu oluşturduğum zaman ne kadar süre? Bayağı da uzunca bir süre buna saldırıyorlar. Bu skill bayağı iyiymiş. Çok uzun süre ona saldırıyorlar. Yani ben öyle bırakır aynı şekilde devam eder diye düşündüm. Bayağı uzunca bir süre ona saldırıyorlarmış. Bloodlust aldık. Bu vampirizm dediğimiz şey vurdukça canım dolacak. Neden dolacak? Dolmadı. Bloodlust o değil miydi? Ben yanlış biliyormuşum. Her neyse. Farklı skill'lerimiz var. Yani bu oyunu oynayacağınızı kesinlikle düşünmüyorum. Ama olur da oynarsanız yapmanız gereken tek şey pasiflerle oynamak. Pasifleri aldığınız zaman hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bütün pasifleri açacaksınız. Sadece pasiflerle oyunun zaten çok ileri seviyelerine kadar gelebiliyorsun. Pasifler çok iyi çünkü bayağı iyi. Yani Bu neymiş mesela? Chance Maim. Maim ne demek? Böyle kemik kırılmış ama pasif alalım. Pasifler bu oyunda dediğim gibi çok aşırı derecede iyi yapılmış. Tam olarak az önce aldığımın ne işe yaradığını anlamadım ama sanırım anladım. Artık 400 vuruyorum. Yo hayır. Onunla bir alakası yokmuş. Tamam, yavaşlatıyormuş. Slow atıyormuşuz. Bu Knight'taki bacak kırma mı oldu? Ne oldu? Kemiğini kırdık falan. Yani oyun bu arkadaşlar. Sayın arkadaşlar. Daha fazla oynayamıyorum. Katlanamıyorum. Size hemen şunu göstereyim. Lütfen beni bırak artık ya. Hemen diğerinde bir göstereyim. Diğer karakteri de göstereyim. Hani göstermemiş olmasın. Buraya kadar dayanabilir misiniz? İzleyebilir misiniz? İnanın bilmiyorum. Sanmıyorum. Yani buraya kadar izleyen bu bordo bereli seviyesi oluyor. Yani videonun sonunu getirmek. Ama hani buralara kadar izlediyseniz tabii ki bir beğeninizi alırım. Bir abone olursunuz artık lütfen. Lütfen yani. Bu arkadaşımız nedir? Bakın hatta daha fazla 2000 canla başladı. Niye öyle oldu anlamadım. 2000 canla başladık. Bu da böyle yakınına gidiyorsun abi. Samuray. Bu samuray, diğeri ninja. Böyle uzaktan uzaktan diyorum. Yakından böyle patır patır vuruyorsun. Bunun da bize ilk verdiği skill'i fireball atıyoruz böyle. Yani mantık aynı. Gidiyoruz. Saçma sapan yaratıkları saçma sapan şekillerde kesiyoruz. Tabii ikisinin de skill'leri farklı. Hepsine farklı skill'ler veriyor. Ona göre ilerliyorsun işte. Mesela Torn Armor diye bir şey aldım. Bu büyük ihtimal yaratıklar bize vurduğunda canı gidecek. Bakalım. Evet, aynen. Yok, bize vurmasa da canı gidiyor. Yani içeride olduğu sürece canı gidiyor. Yani oyun tam olarak böyle saçma sapan, ne oynanır ne izlenir. Ben bu oyunu niye çektim bilmiyorum. Niye bu kadar uğraştım? Video dondu. Bu oyunu 15. kez çekiyorum belki. Artık gerçekten olsun istiyorum. Çok sıkıldım. Gerçekten bayılacağım artık. Yani daha saçma bir oyunda görüşürüz diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Hoşça kalın.